Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere istek üzerine çayın, kahvenin yanına sadece üç malzemeyle çok güzel bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tarifim için bir buçuk su bardağı taze sıkılmış portakal suyumu tencereme alıyorum. Üzerinden aynı su bardağı ile bir buçuk su bardağı da irmik ekliyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şekerini de azaltma, çoğaltma yapabilirsiniz. Diyet yapan arkadaşlarımız sadece portakalın suyuyla da yapabilirler, şeker hiç eklemeden. Şimdi öncelikle iyi bir karıştıralım. Çok kolay arkadaşlar. İnanın bir beş dakikanızı almayacak bir tarif diyorum. Şimdi arkadaşlar pişirmek için ocağımın başına geçiyorum. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın en büyük gözünde orta ateşe ayarladım. Harlı ateşte yapmayalım. İyice katılaşana kadar hiç ara vermeden dipten dipten karıştıralım. İyice katılaşana kadar pişirdim arkadaşlar. Hiç ara vermeden dipten dipten karıştıralım. Dibine tutmasın. Şöyle çok az daha katılaştıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Bu kadar yeterli. Ocağımın altını kapatıyorum. Bir tane şekerli vanilya ekliyorum. Ocaktan aldıktan sonra şöyle bir iki üç dakika kadar kaşığın ucuyla eze eze karıştıralım. iki üç dakika eze eze karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Soğarken de arada bir karıştırmayı ihmal etmeyelim. Ara ara karıştırarak irmiğimi soğuttum. Şimdi irmik toplarımı hazırlamaya geçiyorum. İrmiğimizden şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Elimizin ortasında iyice yuvarlayalım. Şöyle ortasına bir tane fındık yerleştiriyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kenara alıyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bunu da şöyle Hindistan cevizine şöyle sadece tepelerini bülüyorum. İsterseniz her tarafında Hindistan cevizine büleyebilirsiniz. Portakallı irmik toplarım servise hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldular. Tadına da baktım. Büyükler ve çocukların da çok seveceği bir tarif oldu. Çok az da malzemeyle çayın kahvenin yanına hazır. Şöyle de lezzetini bir yakından göstereyim. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz.
Deneyip beğenen arkadaşlarımız yorumlarda yazarsa çok çok sevinirim arkadaşlar. Videomu da buraya kadar izlediyseniz videonun altına yorum ve beğenilerinizi bırakırsanız çok sevinirim. Şöyle de sizler için bir tadım yapacağım. Tek kelimeyle enfes olmuş arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu gibi pratik tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.